Benim sana tavsiyem ne olabilir biliyor musun? Kesinlikle dijital reklam ajanslarının ne yaptığını detaylı bir şekilde bilmeniz lazım. Müşterilere nasıl hizmet verdiklerini bilmeniz lazım. Müşterilerle nasıl iletişime geçtiklerini bilmeniz lazım. Eğer ki grafik tasarımcı olacaksan yapacağın en önemli şey bir ajansta nasıl insanlarla aynı şekilde iletişim kurabileceğin. Çalışma arkadaşlarından bahsediyorum. Bir proje yöneticisinden brief'i nasıl alabilirsin? Yan masandaki grafik tasarımcı arkadaşınla nasıl fikir alışverişi yapacağını bilmen lazım. Kendine kahve koyuyorsan gidip arkadaşlarına arkadaşlar kahve içmek isteyen var mı diye sormayı bilmen lazım. Çünkü iletişimi kurmak için paylaşmak lazım. Paylaşmayı yapabilmek için de iletişimin güçlü olması lazım. Ama siz değerli arkadaşlar daha erken yaşta olduğunuz için iletişimde biraz kendinizi kapatıyorsunuz. Bu iletişimi açabilmeniz için ne yapmanız lazım? Olabildiğince insanlarla diyalogta kalmanız lazım. Şimdi sen bizimle burada çalışıyorsun. Grafik departmanına, doğru mu?
Doğru.
Bizimle iletişime geçtiğin zaman kendini nasıl hissediyorsun? Heyecanlı hissediyorsun. Değil mi? Elin ayağın biraz karışıyor.
Evet.
Doğru mu? Doğruysa doğru.
Doğru doğru evet doğru.
Şimdi bunu yenmemiz için ne yapmamız lazım biliyor musun? Bir bardak viski. <laughs> Bunu yenmemiz için insanlarla daha fazla iletişime geçmemiz lazım. Ama sen sadece sabah bu ajansın bünyesine geldiğinde insanlarla diyalog kurabiliyorsun. Bunun dışında dışarıda sadece arkadaşlarınla iletişimde kalıyorsun. Biraz arkadaşlarının dışında daha farklı insanlarla da gündelik hayatta sohbet etmen lazım. Onları gözlemlemen lazım, onları dinlemen lazım, onlara kendini dinletmen lazım. Şimdi ajansı kapat, tek başına kaldın. Bir freelance olarak evde eşine, dostuna iş yapabilirsin ama eşin ve dostunun dışına çıktığın zaman o global dünyada bir müşteriyle diyaloğu kuramayabilirsin. İşte bunu kurman için ajansın bünyesinde kendini geliştirirken iletişiminle geliştir. Sadece klavye ve mouse'la bu iş dönmüyor. Bu iş biraz çenede, biraz iletişimde, biraz beden dilinde, kendine bakmakta, kişisel gelişimine de çok büyük önemler vermen lazım. Hepsini harmanladığında inan bana bir ajansın bünyesinde dört duvarda bile sıkışıp kalmana gerek yok. Dünya artık senin.